Hatice Türkan 3, buyurun.
Değerli gönül dostlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bizleri bir arada toplayan, emeği geçen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Nasıl bir yaşam? Geçmişin izini silemiyorum. Yüreğimde bilinmeyen dertler var. Her türlü, bir türlü kendime gelemiyorum. Buhranlar içinde yaşam sensiz dar. Beni hiçbir zaman anlamadın yar. Sinsi içgüdüye bakar gözlerin, çileden çıkarır beni sözlerin, üstüne açtığın sönmüş közlerin, içinde bıraktın yaşamımı dar, beni hiçbir zaman anlamadın yar. Aşk bahçemi susuzluktan soldurdun, sevgi dolan sohbetleri öldürdün, gülen yüzü gözyaşıyla doldurdun. Aşım zehir, yaşam çile, günüm dar, beni hiçbir zaman anlamadın yar, beni hiçbir zaman anlamadın yar.
Şimdi de